Allah!
Ne oluyor Afet? Üzerine basılmış kurbağa gibi bıraklıyorsun.
Bu teşbihin hiç hoş değildi kocacığım ama mevzumuz bu değil. Neyse bir kenara bırakıyorum bunu şimdilik. Bizi dördüncü kadından kurtaracak formülü buldum.
Neymiş o dahiyane formül Afet?
He ağam şu oluyor ki şimdi Gökhan ağa babamın karşısına dikilip bu evden ya o kadın gidecek diyecek ya da ben gideceğim diyecek.
Ay sokumsuz. Sen de böylece ayrı eve çıkma emellerine kavuşacaksın. Yoksam yok.
Değil sokumsuz Nazgül'üm, yoksam yok. Ya ağa babam aylardır Gökhan'ımın askerden gelmesini bekledi sıkım benim gibi. Yani onun hiç gitmesine gönül razı gelir mi? Gelmez. Bu vesileyle de dördüncü karıyı göndermiş oluruz.
Yok, o iş öyle olmaz. Ya babamı tanımıyorsunuz mu ya? Ha, tanımıyorsunuz mu? İşi inada bindirir, daha da beter saplanır kadına. Bu sefer hiç önünü alamayız.
O zaman babamı Asude'den uzak tutmanın yollarına bakacağız.
Öyle değil. Asude'yi babamdan ayrı tutmanın yollarına bakacağız.
Aynı şey değil mi abi?
Aynı şey değil benim güzel kardeşim. Eğer babamı Asude'den ayrı tutmaya çalışırsak babam bunu hemen anlar. Cin gibi oğlum babam, cin gibi. Siz ne karışıyorsunuz der, çat çat canımızı okur vallahi.
Ya <laughs> aşkım. Sen bana verilmiş bir ödül gibi <laughs> bir şeysin yakın. <laughs> Evet, analitiklik.
Analitik, analitik düşünüyor.
Ay neyse konumuza dönelim. Şimdi Kaan ağanızın demeye çalıştığı şey şu. Aa babamı oyalayacağız. Yani dikkatini dağıtacağız. Gündemini tamamen değiştireceğiz. Haksız mıyım?
Evet.
Peki neyle oyalayacağız Nazgül?
Neyle olacak kız? Tabii senle.
Ben.
He? Şimdi gerçekler ortada arkadaşlar. Birbirimizi kandırmayalım. Afet. Bak lütfen kendini toparla bu diyeceğimden sonra. Aa babamın en sevdiği gelini Belo. Bunu kabullenmemiz lazım. Dolayısıyla <laughs> sen gidip bir şey uyduracaksın.
Ya valla ben öyle alenirli şeylere bilmem. O senin uzmanlık alanı, pardon.
<laughs> Alengir demek istedin galiba. <laughs> Çok teşekkür ederim Eltim teveccühün. Ah, ben var ya ilkokul 5'ten sonra okula devam etseydim çok fena bir şey olurdu. Ama Diyarbakır'da Oxford vardı da biz mi okumadık? Sen de boş ver. Neyse haydi durma durma git de ayran çarkala.
<laughs> Ne oldu? Aç mı verdin yoksa?
Yok kız benim için değil, halanlar için de haydi durma. Ben de geleceğim sonra.
Ha. Tamam o zaman.
Haydi, haydi. Hadi.
Aha Hazar bak bak geldi lan geldi. Sana diyordum ya geldi.
Ne geldi abi?
Oğlum karımın entrikası geldi. Bak bak şu gözlere bak. Hii, tutku, ihtiras, entrika hepsi orada. Hii, gözleri kıstı. Bakma bakma. Bakma çarpılırsın yemin ediyorum.
Yenge.
Tut. Düşünüyor.